Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yepyeni videoda daha birlikteyiz. Bugün yaz vlogu yapacağız. Yani Çeşme'deki evimizi geziyoruz.
Lan yok.
Bu arada sinek geldi. Öyle şaşalı bir giriş yapmayacağım. O yüzden şöyle döndürelim. Evet, ev bu şekilde. Arkadaşlar. Bu kamerayı mı kullanıyor? Evet, bu kamerayı kullanıyor. Tamam, bundan emin olmam gerekiyordu, olduk. Şimdi ilk bizi gösteren şey tabii ki bahçe. Bahçede bir düzen var. İlk geldiğimizde burada çim yoktu. Çimleri daha yeni ektik. Hızlıca büyüdüler arkadaşlar. Bakın bu şekilde şurada da yani güzel bahçeli bir ev arkadaşlar. Bu şekilde yaz yayınlarını falan videolar buradan gelecek. Öncesi arkayı göstereyim, ondan sonra evin içine gireceğiz.
Daha var bayağı.
Giderken şurada mangalımız, çiçekler var. Burada giderken böyle cam şeyleri. Burada hortumumuz. Burada bisikletler var. Ben genelde bisiklet kullanmıyorum. Daha çok ATV'yi kullanıyorum. Fakat ATV şu an burada değil. Babam şeye gitti bir yere kadar. Biraz sonra gelir arkadaşlar. Arka bahçe bu şekilde. Burada eski bir buzdolabı var. Burada da toprak alan var. Oraya hiç girmeyeceğim. Şurada bir tane kapı var. Böyle bir kapı. İçinde ne var hiçbir fikrim yok kapının hakkında. Yavaştan. Burası böyle. Yani söyleyecek çok bir şey yok. Bizim de daha ilk senemiz burada. Yani bu evde daha doğrusu ilk senemiz. Bir daha tutar mıyız bilmiyorum. Fakat size göstereceğim olabildiğince en iyi şekilde.
Dürbün var. Hangi taşıma?
Sesimin iyi geldiğini düşünüyorum.
P90'a mı?
M4.
Evet, burada da pubg seansı var.
Ay ben arabalara bakmadım ki.
Burada da bizim köpek V1.
Araba yok.
Alan kısa ya.
Alan geliyor ki.
Uyuyor kendisi, hiç rahatsız etmeyelim. 7/24 uyuyor.
Koşarız oradan.
Geliyor.
Dert etme bunları kendine.
Geliyor, koşmaya bak.
Bunlar kolay şeyler.
Burası bizim balkon gibi bir şey.
Geliyor, ölüyoruz ha.
O tarafa mı? Tamam.
<gasps> Geç öldüm.
Hadi, hadi koşuyoruz.
Öldüm öldüm. Ölüyorum, alanın dışında kaldım ben.
Koş koş koş, bas bas.
Gerçekten tam video çekiyormuş gibi izliyorlar ha. Neyse, biz yavaştan içeriye girelim.
Ne?
İçeriye girince bizi direkt böyle bir alan karşılıyor. Buraya işte terlikler, ayakkabılar. Bu kapı da düzgün kapanmadı. Yani zaten ev çok yeni bir ev değil. Yani öyle çok yeni havuzlu işte villalar, öyle çok lüks şeyler istiyorsanız arkadaşlar daha ünlü YouTuber'ların videolarına gidebilirsiniz. Evet, burada sandalyemiz var.
Girişte koltuk mu artık koltuğa benzeyen bir sandalye neyse. Burada bir televizyon karşılıyor bize. Burada kanepeler var. Burada tabii ki sehpa, işte şömine falan. Ev sahibi kışın geliyormuş, şömineyi kullanıyormuş arkadaşlar. Burada da şunu açınca lamba açılıyor ve bu dönmeye başlıyor. Bakın şurada. Bu dönmeye başlıyor. Evet, burada arkadaşlar benim PlayStation oynadığım yer var. Şu an dinleme modunda oynuyordum. Yarıda bıraktım. Böyle bir alanımız var. Burada televizyonumuz var. Normal hat yayını burada yapılıyor. Uydusu falan. Bir de şöyle bir şey var bu televizyonun arkadaşlar. Televizyon sesi ses sisteminden geliyor. Şu altta bir ses sistemi var arkadaşlar. Bakın şöyle. Oradan geliyor ses. Onu söyleyebilirim. Burada sanırım ev sahibi gemi meraklısı. Burada kaptanlıkla ilgili bir şeyler var. Ben çok anlamıyorum bunlardan. Burada da işte çeşitli araç gereçlerimizi koyduğumuz yer. Mutfağa geçelim. Mutfağa girerken sirkeler falan karşılıyor bizi, böyle bir alan. Şöyle ilerlediğimiz zaman da zaten damacana falan karşılıyor. Yani daha çok tahta, ahşap malzemelerin kullanıldığı bir ev. Ama gayet kalınır, güzel bir ev ama. Işığı da çok düzgün ayarlayamıyor bu kamera da, neyse. Kullandığım kamera arkadaşlar, şunu da söyleyeyim, DJI'nin Osmo Pocket kamerası. Tabii bunu telefona bağlayarak kullanıyorum. Çünkü büyük ekrandan daha büyük bir şekilde görmem lazım. Geniş açı da almıyor. Burada da buzdolabımız var arkadaşlar böyle. Buzdolabında neler var bakıyoruz. Evet. Daha çok bira, şarap. Burada yine bira falan, kahvaltılıklar vesaire vesaire. Burada bir iki cips, çekirdek tarzı şeyler var. Burada da aynı şeyler. Burada çok durmanın manası yok bence bana göre. Devam ediyoruz. Buradan döndük. Neresi burası? Burası arka bahçeye giren kapı. O kapı çalışmıyor ama galiba. Oradan henüz çıkamadık bir şekilde. Şurası ayakkabılığımız. Bakın böyle bir ayakkabılık bizi karşılıyor. Burada ayakkabılar var full. Böyle bir arka bahçe var. Burası tuvalet. Tuvalette neler var? Artı 9 işte gerekli malzemeler, işte lavabomuz falan. Böyle. Yani burada da duşakabin. Jacuzzi beklememek lazım. Burada da mayom var. Gayet mükemmel bir ev, ben beğendim. Burada havlular var ve burası bizim odamız arkadaşlar. Çok dağınık. Gerçekten harika bir dağınıklığı var. Bu abimin yatağı. Abimin işte şarj kablosu falan burada duruyor. Burası benim kıyafetlerimin olduğu yer. Bakın nasıl bir dağınıklık var. Orijinal olmayı tercih ediyorum burada. Çünkü olması gereken de bu zaten.
Mükemmel bir uyum gerçekten. Bir de abimin tarafı da burada. Abimin tarafında da burada abimin kıyafetleri falan var. Arkada bir şey yok galiba. Kapının arkasında bir şey yok. Burası da bizim yayın yaptığımız yer. Videoları, oyun videoları, Twitch yayınlarını yaptığımız yer olacak bu yaz. En azından önümüzdeki 2 aylık süreçte. Yani 1 Eylül'e kadar en azından öyle olacak. Ondan sonra yine Bursa'dayız. Burada klasik mataram falan, gereçler. Yani bütün malzemeleri getirmedim zaten. Ikea için getirmeye çok da gerek yok. Burada arkadaşlar sinyal güçlendirici var. Bu ara sıra ping yaptığı için o yüzden şu anlık Valorant'a falan çok giremiyoruz. Onları da zamanla gireceğiz. Burada da camlar. Zaten burası serin oluyor. Diğer odalara göre gayet serin arkadaşlar. Bizim odada bu şekilde. Yukarıyı çok hızlı hızlı geçmek istiyorum çünkü yukarıda gerçekten bir şey yok. Yani gerçekten bir şey yok. Yani bir tane ışık yanıyor ama gece vakti olmadığı sürece hiç neredeyse aydınlık değil burası. Işık burada. Böyle geldik. Burada bizi bir elektrik süpürgesi karşılıyor. Çok aydınlık değil. Buranın ışığı nereden açılıyor? Buranın ışığı yok. Kapkaranlık. Mükemmel. Burada da işte saç kurutma makinesi falan var. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Ama zaten söylemişlerdi kameranın düşük ışık performansı çok iyi değil diye. Burada diğer bir tuvalet var. Burası daha çok annemlerin kullandığı tuvalet olduğu için çok göstermek de istemiyorum. Yani biliyorsunuz. Hani belki özel eşyası falan olabilir diye ama bakıyoruz yokmuş. Yani böyle bir işte çamaşır makinesi, kurutma makinesi full artı full. Burası teyzemlerin odası böyle. İşte orada uyuyorlar. Bu oda kapalı. Bu oda ev sahibinin hiçbir şekilde giremiyoruz arkadaşlar. Burası da annemlerin odası. Çok gösterecek bir şey de yok sanırım. Yavaştan biraz kamerayı kendime çekebilirim diye düşünüyorum. Biraz kısa bir vlog oldu. Evet ama ev çok büyük değil. Yani ev çok büyük olmadığından da gösterecek çok fazla ayrıntılı bir şeyim yok açıkçası. Fakat kısa kısa çok vlog şeklinde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, dışarı yavaştan çıkarken bu da kendini bir sabitlesin. Ben de kendime doğru yavaşça çeviriyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tabii ki Twitch kanalı ve Discord'da bekliyorum. Twitch'te olabildiğince yayınlara gelmeye çalışıyoruz. Bu hikayede biraz daha az yayın olacak arkadaşlar. Çünkü ben de tatildeyim, ben de dinleniyorum. İşte deniz havuza girerek yazı geçirmeye çalışıyoruz. Ama Discord'da bekliyorum yayınları ve videoların bildirimleri oraya geliyor arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.